Benzerlikle ilgili sorularımızı çözelim. Burada hipotenüs yani Pisagor bağıntısı ile ilgili bilgiyi vermiş. Soruda da diyor ki bir gemi modellenmiş. Bu modelde tabana dik olarak yerleştirilen yelken direğinin boyu geminin boyundan %20 fazladır diyor. İkişer metre arayla direğe bağlandığına göre geminin boyu kaç metredir? Önemli bir bilgi de eş üçgenler olduğunu. O zaman eş üçgense 90 burada nokta, ben şuraya şöyle bir tane çizgi çektiğimde şu açıyla da şu açı birbirine eşit olur. O zaman açıların gördüğü kenar uzunlukları da birbirine eşitse bu nokta 6'yı görüyorsa burası da nedir arkadaşlar? 6 olması lazım. O zaman DC uzunluğu 4'tür. Bunun ben 6, 8, 10 üçgen olduğunu buluyorum. Çünkü Pisagor uyguladım. O zaman burası da 6, 8 olacağı için burası da 4, burası da 10. Neyi soruyor? Direğin boyunu ben zaten buldum. 4 artı 4 artı 2 artı 2'den 12 santimetre. Soru da diyor ki bu 12 santimetre kaçın %20 fazlasıdır? O zaman x sayısının %20 fazlası nedir? 100'ün %20 fazlası 20'dir. O zaman 120 bölü 100 ile çarptığımda ben neyi bulacağım? 12'yi bulmam lazım. O zaman böldüğümde burada 10 kalır. Burada da böldüğümde 10 kalır. 10 bu tarafa geçer. X eşittir neymiş? 10 imiş. Demek ki 10'un %20 fazlası 12'ymiş. Şimdi bir diğer soruya gelelim. Benzer üçgenlerde diyor eş açıların karşısındaki kenar uzunlukları birbiriyle orantılıdır. Buna benzerlik oranı denir. Daha zaten bulmuştuk. Arkadaşlar bakın 50, 60, 40, 54, 36, 45, 32, 48, 40. Yani bakın bu tarafa doğru gördüğünüz gibi mavi, pembe, mor diye sıralarsam, mavi, pembe, mor diye sıralarsam mavi en büyük sehpa, pembe ortanca, mor da en küçük olduğu belli. Çevre uzunlukları, alanları ya da görüntüleri itibariyle. O zaman diyor ki üst yüzeyleri benzer üçgenler olan bu sehpanın eş açıları aynı yöne bakacak şekilde iç içe yerleştirilmiş halinin üstten görünümü hangisi olabilir diyor. Şimdi ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Şuradaki oranlar var ya, şunlar hep küçülerek gidecek. 50'den 45'e düşmüş. Evet. 45'ten 32'ye evet düşmüş. Doğru. 40'tan 36'ya düşmüş. Evet ama 36'dan 40'a düşmemiş, çıkmış. O zaman bu olmaz. Üstten görünüm olma imkanı yok. Neden? Benzerlik oranları şeklinde ne olarak küçülecek gitmesi lazım. Şimdi 50'den 45'e, 45'ten 40'a gelmiş. Evet, 40'tan 54'e artmış. Bu da direkt olmadı. Bakın 50'den 36'ya düşmüş, 36'dan 40'a çıkmış. Bu da olmadı. Bakın 50'den 45'e, 45'ten 40'a düşmüş. Evet. 40'tan 36'ya, 36'dan 32'ye düşmüş. Evet. O zaman cevabım Denizli olacaktı. Peki benzerlik oranı nedir diye sorsaydı mesela. Benzerlik oranı da bakın şu açıyı diyelim. Şu açıyla şu açı birbirine eşit ya. Bunun gördüğü açı 50. Bu açının gördüğü de 45 ise benzerlik oranı ya 50 bölü 45'ten 5'e böldüğümde 10 bölü 9'dur. Ya da 45 bölü 50'den 9 bölü 10'dur. Benzerlik oranı bu da olabilir diyorum.
Evet, öğrencileri zorlayan sorulardan biri olmuştu. Benzer üçgenlerde eş açıların karşısındaki kenar uzunlukları birbirine orantılıdır. Buna da benzerlik oranı demiştik. Uzunlukları verilen kağıtlar. Arkadaşlar bakın. Şimdi bana şöyle bilgiler veriyor. Diyor ki AB paralelmiş. Neye arkadaşlar? LK'ya. O zaman bunların neleri eşittir? Bu bir paralel kenardır. Yani AB KL şu bir paralel kenar. Tamam. Aynı mantıkta NK CD şurası da bir paralel kenarmış. Paralel kenarsa buradaki 4 santim buna, buradaki 4 santim de buna eşittir diyebilirim. Şimdi bu BC uzunluğunun tamamı 44 ise burası 16, burası 16 ise buraya ne kalır arkadaşlar? 12 santimetre kalır. Öyle değil mi? Evet. Peki burası şöyle paralel kenar. İki çizgi arası paralel kenarsa buranın şu BK uzunluğu LA uzunluğuna eşit olmaz mı? Evet. Burası 28 ise burası 16 ise 12, 12 ise de 16'dır. Çünkü aynı oranda artar ya da azalır. Buranın tamamı neydi arkadaşlar? 40 santimetreydi. Burası 16, 28 ise 40'a ne kaldı? Burası da 12 kaldı. İşte benim verdiğim değerler bunlar olacak. Peki bunu aşağıya nasıl entegre edeceğim? Bakın arkadaşlar şu NM uzunluğu dediği zaten bana vermiş 4. Şurası 4. KL de 4. Burası da 4. Peki bu açılar paralel kenar olduğu için ve yöndeş oldukları için her biri 60'ar derece değil mi? Evet. Demek ki burada da zaten biri orta kısmının benzerlik oranını sorduğuna göre bu dıştaki üçgenlerden herhangi birinin içtekine oranı eğer benzerlik oranını soruyorsa bu içindeki açı da o zaman eşkenar üçgendir. Tamam. Burası da 4, burası da 4, burası da 4, 4, 4. Peki benim şu NL uzunluğum 16 idi. 4, 8'i buradaysa buraya ne kaldı? 8 kaldı. İşte tamamı neymiş bunun arkadaşlar? 16. Peki küçük olan neymiş? 8. O zaman benzerlik oranı 1 bölü 2 ya da 16 bölü 8'den 2'dir. Şıklarda hangisi var? 1 bölü 2. O zaman cevabım Denizli olmalıydı. Şimdi bir sorumuz daha var. Görünüşleri aynı fakat ölçüleri farklı olan şekillere benzer şekiller deniyor ve benzerlik oranının da tanımı yapılmış. Şimdi bir akıllı tablet varmış arkadaşlar. Bu şekilde dik konumdayken yan döndürüldüğünde görüntü bu şekilde alıyormuş. Benzerlik oranını soruyor. Ben o zaman şu kısa kenar var ya arkadaşlar, şuranın ve şuraya oranını bulursam ben benzerlik oranını bulmuş olurum. Bir kere ben şu uzunluğu bulabilir miyim? Evet, bakın şu siyah kısımlar 7'şer santim, yani 7 burada 7 burada 14 çıktığında buranın 60 olduğunu buldum.
Şimdi uzun kenarın tümüne bakıyorum. Burası ters çevirdiği için burası 114'müş. Burası 7, burası 7 ise şuraya ne kalıyor? 100 kalıyor. 32, 32, 64 de buradan çıktığında buraya ne kalıyor? 36 kalıyor. O zaman 36'nın 60'a yahut 60'ın 36'ya oranı benim cevabımdır. Her iki tarafı 6'ya böldüğümde 6 bölü 10 eşittir 3 bölü 5 ya da 5 bölü 3. Hangisi var? 3 bölü 5 var. O zaman cevabım Ceyhan olmalıydı. Evet arkadaşlar, benzerlikle ilgili soru çözümlerimiz de bu kadar. İnşallah size faydalı olmuştur diyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.